İki saniye daha geç kalmış olsaydım şu anda bir bayan hayatta olmayacaktı ve bir çocuk annesiz kalacaktı. Ben burada esnafım. İş yerimin önünde bekliyordum. Bir anda kavga, bağırtılar olmaya başladı. Ee, ben dışarı çıktığımda iki kişinin kavga ettiğini gördüm. Ee, birbirlerine hakaret ediyorlardı. Ee, bayan sesi fazla çıkmıyordu ama küçük çocuk vardı yanında. Annemi elleme diye, anneme dokunma diye bağırıyordu. O sırada adam motorun tam binip bindiğinde bıçağı çekti ve kadının üstüne doğru yürümeye başladı. Bu sırada kadını bıçaklayacağını fark ettiğim anda ben de hemen direkt onlara doğru yöneldim ve e, kadını bir kere bıçak bıçakladı. İkinci tam kalbini bıçağa sokmaya çalışırken o sırada yakaladım. Hatta kalbinin üstüne de biraz e, çizilmiş, yaralanmış, kanlar akmaya başlamıştı. O sırada hemen tuttum, elinden bıçağı aldım e, ve polisin gelmesini bekledim. Biz burada olmasaydık yani ya da iki saniye daha geç kalmış olsaydım kadının bıçağı direkt kalbine sok sokacaktı e, ve kadın belki de burada şu anda kadın cinayeti kesin olacaktı.
Şu anda zaten e, kız çocuğu annesinin yaralandığını gördüğü anda direkt e, aklına annem ölecek mi? Annemi kurtarabilecek miyiz? Annem yaşayacak mı? Annem olmazsa ben ne yapabilirim? Nasıl yaşayacağım diye çocuklar böyle feryat ede ede e, yüksek sesle bağırıyordu. Yaralanan bayanın söylediği kadarıyla e, bayağı bir rahatsız etmişliği var söylüyor. Ama tabii biz bunu sadece varsayımla konuşuyoruz. Bunun akrabası motor almaya geldiğinde bize söyledi. Daha önce sabıkası varmış. Daha önce bir, aynı şekilde bir bayanı bıçaklayarak cezaevine girmiş. Hemen hemen otuz yıl cezaevinde kaldığını söyleniyor.
Söyle abi.
Nasıl adam donmuş kalmış.
Harbiden şu tam çok güzel.
Hangisi?
Kameralar var ya bak.
Oğlum şu jilet ya gel bası verelim ya. Ben söylerim sen.
Bu bayanı da çek. Konuşurken şunu da çek.
Burada bir kargaşa oldu sanırım. Biz de yukarıdan aşağı doğru geldiğimizde hani ne olduğunu anlamadık. Buraya olaya doğru bakarken ne yapacağımızı bilemedik. O anda da patron Erdoğan Bey adam adama tam bıçağı, kadına bıçağı sokarken adamın elinden aldığını gördük zaten.
Aynen.
Kadın zaten çok korkmuş. Yanında bir tane arkadaşı vardı.
Elinde cop vardı, adama vuruyordu elinde copla.
Adama vurmuş zaten elinde bir tane jopla. Yanında bir tane de küçük bir çocuğu vardı.
Küçük bir çocuk vardı.
Bıçaklandıktan sonra zaten yanında bir tane arkadaşı geldi. Arkadaşı kolundan tutarak hani toparlaya toparlaya ambulans geldi, ambulansla götürdüler zaten.